Baş duruşları aynı zamanda bacak gücü içeren pozlar ve karın gücünü tabii ki kullanıyoruz. Bu yüzden hadi gelin önce dersi güneşe selamla açalım, sonra da biraz bacak çalışalım. Ayakları birleştiriyoruz. Derinleşmek için artık güneşe selamlarda avuç içleri aktif, omuzlar yuvalarında, sırt uzun, omurga uzun, sırt aktif. Derin bir nefes al, kollar yukarıya, avuç içlerini birbirine doğru bastırıp dirsekleri yukarı ve geriye doğru it, ver nefes, katlan. Uttanasana. Al nefes, yarı yolla açıl. Ver nefes, sol ayağı geriye gönder, sol dizi yere yerleştir. Derin bir nefes al, avuç içlerini birleştir ve arkada geriye doğru uzat. Nefes al ve ver. Aşağı bakan köpek. Sol ayağı öne getir, sağ dizi yere yerleştir. Avuç içleri bir arada, dirsekler karşıya bakıyor. Derin bir nefes al, omuzlar yuvalarında, sırt hafifçe aktive oluyor. Ellerini birbirine doğru it. Ver nefes, arka bacak öne. Uttanasana. Tekrar avuç içleri bir arada. Kalbin önünden geçti. Derin bir nefes aldın. Hafifçe kalçaları it. Ver nefes, katlan. Uttanasana. Al nefes, yarı yola açıl. Ver nefes, sağ ayağı geriye gönder. Sağ dizi yerleştir yere. Dolan nefesle tekrar avuç içleri bir arada. Dirsekler tavana doğru açıldı. Ellerinle birbirine itiyorum sürekli olarak. Ver nefes, aşağı bakan köpek. Al nefes, sağ ayak öne. Sol dizi yere yerleştir. Avuç içleri bir arada yüksel. Omuzlar kulaklardan uzak. Ver nefes, arkadaki ayak öne. Uttanasana. Eller kalbin önünde yüksel. Derin bir nefes al. Başın gerisinden sanki çekiyorum seni parmaklarından. Ver nefes. Uttanasana. Al nefes, yarı yol. Eller dizlerin altında da olabilir her zaman. Uzun bir omurgayı bul burada. Ver nefes, sol ayak geriye, sağ ayak geriye, plank. Dolan nefesle kal. Boşalan nefesle öne doğru gel ve yavaşça şınav, gö- göğüs, karın ve bacaklar aynı anda yere indi. Bacakların üstünü bas. Mini kobra, kobra. Nefes al. Ver nefes, çek kendini aşağı bakan köpeğe.
Ellerinin arasına bak. Derin bir nefes al ve sıçra ileriye. Yarı yol. Ve katlan Uttanasana. Eller kalbin önünde yüksel geriye. Ver nefes katlan. Uttanasana. Al nefes yarı yola açıl. Ver nefes sağ ayak geriye, sol ayak geriye. Plank. Hafifçe topukları birleştirip geriye doğru uzatabilirsin. Sırtı kabartabilirsin. Ve buradan topukları ayırdın. Öne doğru gidiyorsun ve yer, yeri iterek gel yere. Omuzlar yuvalarında, al nefes kobra. Ver nefes aşağı bakan köpek. Aşağı bakan köpekte baş parmak, işaret parmak kökü, orta parmak itiyor yeri, omuzlar yuvalarında, dizler hafif bükülü olabilir. Sırtı uzun tutup göğüs kafesini yavaşça bacaklara doğru ittikten sonra rahatsan eğer topuklar biraz daha yere doğru yaklaşabilir. Ellerin arasına bak. Şöyle bir dizleri hafifçe büktün, bacakların bir bütün ve sıçra ve öne yarıyor. Ver nefes katlan. Al nefes yüksel. Geriye. Ve eller kalbin önünde. Dağ pozunda bir kal. Güneşe selamları her zaman için daha ileri seviyeye taşımak mümkün. Bir sonraki seviyeyi yapab- yapabilirsin ya da bir öncekini aynı şekilde uygulayabilirsin. Derin bir nefes al. Ver nefes sandalye. Ve katlan Uttanasana. Al nefes yarıyor. Ver nefes, topuklar havaya ve sıçra geriye chaturanga ya da yere geldin. Yukarı bakan köpek veya kobraya açılabilirsin. Seçenekler var. Ve buradan aşağı bakan köpeğe dön. Buradan sağ bacağı havaya kaldır. Yavaşça sağ ayak sağ elin yanında yere gelsin. Sol ayak tabanını çapraz kırk beş derece olacak şekilde devir ve birinci savaşçı gene avuç içleri bir arada arkaya doğru gidiyor. Omuzları sürekli olarak bastırıyorsun. Dirsekleri de sürekli olarak geriye doğru çekiyorsun. Ve buradan nefesi boşalt. Plank.
Al nefes, kal, ver nefes, öne doğru. Yere gel. Al nefes, kobra, bacakların üstü değsin. Bassın yere. Ver nefes, aşağı bakan köpek. Dolan nefesle sol bacak havaya. Boşalan nefesle sol ayak öne. Sağ ayak tabanını çapraz bir şekilde ayak parmakları öne bakacak şekilde koydun ve yüksel. Birinci savaşçı. Nefes al ve verirken plank. Al nefes, kal burada. Ver nefes, yavaşça iniyorsun. Omuzlar öne doğru gitti. Dirsekler olabildiğince geriye bakıyor. Ve al nefes, kobra. Ve ver aşağı bakan köpek. Şimdi omuzları, kolları çalıştırmak için yavaş yavaş ısınma hareketlerinin ardından güçlenme hareketlerine başlıyoruz. Sağ dizi dirseği bük, sol dirseği bük, ileriye doğru git. Gel geriye, omuzlar gene geride, dirsekleri bas yere ve buradan sağ dirsek havaya, sol dirsek havaya, nefesi boşalt. Bu sefer sol dirsek yere, sağ dirsek yere, geriye doğru uzatmaya çalış başını. Sonra öne, sonra ortaya gel tekrar sol dirsek havaya, sağ dirsek havaya ve kal. Okey, aşağı bakan köpek. Sağ bacağı havaya kaldır. Sağ dizi çek karnına ve koy sağa. Sağ elin içinde yere. Sol bacak havalandı. Bacak gücü için ve sağ bacağın arkası sol bacağı güçlendirmek için nefesi boşalt. İki dizi birden bük. Tekrar uzat bacağı geriye, yarı yoldasın. Eller blokların üstünde olabilir, yere gelmiyorsa. Tekrar aç bacağı. Tekrar dizi bükerek kaldır kendini. Burada daha güçlü olmak isteyenler hareketi bu şekilde de yapabilir. Uzat ve kal. Üç. Ayak parmakların yana açılmasın. Elini koyduğunda hizalı olsun kalçalar. iki ve bir. Sol ayağı geriye gönder. Topuk havada kalsın ve yüksel. High lunge. Gene avuç içleri bir arada. Üç derin nefes.
Ve yavaşça gel. Aşağı bakan köpek. Sol bacağı havaya kaldır ama ayak parmakların yere dönük. Sol dizi çek karnına, yeri itmeye devam ederek sol ayak geldi. Sol elin yanında yere. Ve buradan ellerinle öne doğru yürüdün ve sağ bacak havada. Ayak parmakları gene aktif ve sanki bir duvara itiyorsun. Kalçaların hizalı. Al nefes ve ver. Dizler büküldü biraz. Al nefes, açıl ve ver. Eller yere çok fazla itmiyor. Olabildiğince ellerde yük az. Ve tekrar beş tane. Arka bacak çok geriliyor. Üst bacak kasılıyor. Ve buradan yavaşça eller kalbin önüne gelsin. Arkada topuğu havada duracak şekilde koy ayak parmaklarını yere ve it. Üç nefes. Göğüs kafesi tavana, ellerin geriye itiyor. Sanki biri çekiyormuş gibi. Sen itiyorsun, omuzlar kulaklarından uzak, dirsekler geriye doğru çekiliyor. Ve buradan nefesi boşalt. Plank. Al nefes, kal. Hafifçe topuklar bir arada. Geriye uzuyor. Verirken nefesi aç topukları. Şınav. Al nefes, kobra. Ver. Gel dört ayağa. Şimdi tripod baş duruşu için bir hazırlık yapacağız. Başın tepesini yavaşça yere koyuyorum. Dirsekleri büktüm ve buradan itiyorum. Bir. Aldım nefesi verirken koy. İt yere. Tekrar nefesi boşaltırken başı koy. Omuzlar kulaklardan uzak ve ellerle yere itiyorsun. Sırt gücünü fark et burada. Ve it. Bu şekilde beş tane yaptıktan sonra aynısını bu sefer aşağı bakan köpekte yapacağız. Biraz kısalttın. Aldın nefes verirken dizler yere. Kaldırdın, mümkünse aynı anda aşağı bakan. Kısa bir aşağı bakan yapıyorum. Olabildiğince aynı anda geldi her şey yere. Olabildiğince aynı anda yeri iterek kaldır. Tekrar nefesi boşalt. Baş yere geldi, değdi. İtiyorum buradan. Bacaklarla başı aynı anda geriye çekiyorum. Aynı anda gelmeye çalışıyor. Eller yere itiyor. Güçlü kollar. İt tekrar. Son üç.
iki. Nefesi boşaltırken oluyor hep. Al nefes. İt. Son bir tane daha gel. İt yere. Ve normal aşağı bakana dön. Rahatlasın. Omuzlar. Başını serbest bırak. Ördün elleri sımsıkı örüyorsun. Serçe parmakları yere itebilir. Omuzlara çökmüyorum. Bu ne demek? Kürek kemiklerini aktive ettim. Burada bu şekilde biraz hatırlı hareketi. Ve buradan tekrar it dirsekleri ve bacaklar öne doğru. Olabildiğince ayaklar öne. Şimdi sağ topuğu havaya al, sol bacağı kaldır. Nefes al geriye, ver öne. Bacağı havada tutmaya çalış. Al geri ve ver. Bacak gergin olabilmesi için point de edebilirsin. Ya da flex edebilirsin ayağını. Al nefes, ver. Beş tane. Al nefes ve ver. Al nefes geriye ve ver öne. İt yeri geriye ve ver öne. Ve son kez al geriye ve ver. Ve kal burada, bacağı havaya doğru it, topuğu havaya doğru it. Beş. Bacağı iyice gerdirdin. Dört. Kalçalar üst üste gelebilir burada. Üç. iki. Bir. İndirdin ve bir dinlen. Gene dinlenirken omuzlarını rahatlat, sırtı rahatlat. Her defasında sıkışan kasları biraz gevşet. Ve tekrar. Dirsekler geldi yere, ördün elleri, kaldır kalçaları, öne doğru yürüdün. Topuklar önce biraz aşağı doğru insin ki bacakların arkasını hatırla, tekrar açılsın. Sonra sol topuğu havaya kaldır ve sağ bacak havaya. Al nefes verirken öne ve geriye. Öne ve geriye. Öne ve geriye. Ve öne. Geriye olabildiğince. Öne. Burnunu, çeneni iyice yaklaştır örgüye. Geriye ve kal burada. Beş. Topuk havaya. Dört. Üç. İki. Gergin bir bacak, güçlü bacak ve bir. Yavaşça gel yere. Sırtı yuvarla, kollar geride, bu sefer omuzları tamamen serbest bırak.
Yavaşça gel tekrar. Araya bir dinlenme koyalım. Sağ ayak öne gelsin. Şöyle bir sırtı aç geriye, kol yukarıya. Derin bir nefes al. Arka ayağını birazcık serbest bırakabilirsin. Hafif bir geriye eğilme. Ver nefes, çek geriye. Sol tarafta nefes al. Kol yukarı, arkadaki ayak topuğunu yakala, çek. Üç nefes. Bırak ayağı. Kol yukarıya, bir nefes daha. Ver nefes. Okey, şimdi bu sefer başı yere koyup kaldıracağım. Bu sefer gene örgüyü yaptıktan sonra tepe noktasını başımın yere değdirip kaldıracağım. Kaldırdım kalçaları, dirsekler itiyor yeri. Başı yere koy ve çek. Başı yere koy, başın tepesi bir yere gelsin, ayak topukları öne getir ve çek. Tekrar başı yere koy. Gönder geriye, topukları yere doğru. Topuklar havaya, baş yere. Topuklar havaya, baş yere. Bu şekilde. Son üç, iki, nefesi boşalt. Baş yere geldiği an kollara da ağırlığı çekmeye çalışıyorsun. Bir ve yavaşça gel. Bu sefer bir camel'a gireceğiz. Ayak parmaklarının kıvrık. Yavaşça ayaklarını, ellerini, bacaklarını arkasına doğru değdir ve kalçaları ileri doğru it. dört beş nefes, sıkışan bacak önlerini açıyorsun burada. Rahat olanlar direkt el bileklerini, topuklarını yakalasın. Başını serbest bıraksın. beş nefes. Ve yavaşça gel. Ve başı sıkıştırmak üzere hazırlandın. Başını yere koydun. Bıngıldak noktasının biraz ilerisi, en tepe noktası olmayacak şekilde başını yerleştir ve sıkıştır kollarınla. Şimdi omuzları gene geriye çektin. Dirsekler yeri, ön kollar yeri itiyor. Ve olabildiğince burada bir dizi çek karnına, sıkıştır başını. Ağırlığı ver sırta, it yere. üç, iki, bir, indir ve diğer dizi çek. bir.
iki. Burada boynuna çökme başladı ve başın çok ağırlaştıysa hop kaldır bir başı ve tekrar koy. İndir ve bırak. Ne zaman ki başa ağırlık çöküyor, o zaman baş duruşunda başarılı olmamız çok zor. Başını hemen yerden kaldırmayı hatırla ve o sırt gücünü, omuz gücünü, kol gücünü kullanmayı hatırla. Hareket bu. Tekrar başı koy. Kaldır. Bu sefer bacağı kaldır. Kaldırabildiğin kadar. Beş. Başı itmeye devam. Dirsekler itmeye devam. Dört. Başta yükü hafifletmeye çalış başında. İki. Bir. İndir ve çok sıkıştıysa boynun mutlaka dinlen. Ve verirken nefesi tekrar kaldır kalçaları. Al bacağı yukarıya. Beş. Dört. Topuğu olabildiğince havaya doğru it. Üç. İki. Bir. Ve yavaşça gel yere. Tekrar camel'da sırtı ters yönde aç biraz. İki, üç, dört ve beş. Güzel. Ve bunun sonunda birazcık stretch edip uzayabilirsin. Bunun için sağ bacağı biraz aç, sol dizi açarak, sol diz bükülü, bir mindere oturabilirsin eğer dik duramıyorsan. Ve yavaşça uza sol kolla. Sağ el ayağı uzuyor. Sol diz yere itiyor. Sol kol sırtı aktif bir şekilde tutacak şekilde, kürek kemikleri arkada birleşecek şekilde, yakın duracak şekilde sol kol uzuyor. Ve burada üç nefes. Kaldır, nefes al verirken diğer taraf. Bacağı açtın, dizi açtın, olabildiğince topuk itiyor ve verirken nefesi uza. Göğüs kafesi kapanmıyor, olabildiğince açık. Uza, bedenin sıkışan yanlarını aç. Gel ortaya. İki bacağı birden. Açtın, derin bir nefes al. Ve verirken yavaş yavaş öne. Al nefes. Ellerle ileri uza, verirken öne.
Topukları itmeye devam et. Burada çok zorlananlar bir yastık koyabilir ve burada bırakabilir kendini. Mutlaka kalçalarını bir yastıkla yükseltmek isteyebilirsin. Ve buradan bırak kendini. Beş nefes. Yavaşça yüksel, nefes al. Ve rahat bir bağdaşa gel. Gözler kapalı. Visualize, görselleme tekniğini uygulayacağız. Bir sonraki dersten evvel kendini baş duruşunda hayal etmeye başlayacaksın. Ee, hazırlık aşamalarında. Kendini başının üstünde hayal edip o pozu tuttuğunu, o pozda durduğunu, o pozda çeşitli varyasyonlar yaptığını hayal et. Gözlerini kapat ve kendini burada görsellemeye başla. Ve bu sırada omuzları rahatlatmaya devam edelim. Sağ kol havaya, sol kol geriden dönsün. Gözlerin kapalı olabilir. Bana bakıp hareketi hatırladıktan sonra gözlerini tekrar kapat. Ellerini arkada bir kemer yardımıyla da bir kuşak yardımıyla da yakalayabilirsin. Ve burada üç dört nefes kalıyorsun. Ve bıraktın. Bir sonraki nefeste sol kol havaya, omuzların rahat. Diğer kol geriden döndüğünde olabildiğince kürek kemiklerine doğru uzan. Ondan sonra yakala. Yakaladıktan sonra başını öne bırakma. Başın mümkün olduğunca yukarıdaki dirseğine, uzayan tavana doğru bakan dirseğine yaslansın, koluna. Ve buradan çekiyorsun. Beş nefes. Ve üçüncü video için önümüzdeki hafta tam olarak baş duruşuna girmek üzere. Görüşmek üzere. Namaste.